Diyarbakır Barozu'na mensup iki avukat Lozan Anlaşması'nın iptal edilmesi istemiyle Lozan Anlaşması iptal edilsin diye ya Danıştay'da dava aç diye öyle gizli saklı filan değil bakın. Kürt diasporası adına dava açtıklarını Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti'nde basın toplantısı düzenleyerek duyurdular. Haberiniz var mı? Olamaz. <laughs> Çünkü bakın ya gazeteciler cemiyetinde basın toplantısı düzenlemelerine rağmen Lozan'ın iptal edilmesi için Danıştay'da dava açtık. Kürt diasporası adına bu davayı açtık demelerine rağmen Türk milletinin haberi yok Diyarbakır'da bu olanlar. Çünkü sayın medyamız bunu özellikle sizlere duyurmuyor. Öğrenmeyin istiyorlar ya. Bunlar orada olsun, yaşansın. Siz öğrenmeyin istiyor. Bakın bu Kürt diasporası adına dava açtıklarını duyuran, <laughs> gazeteciler cemiyetinde basın toplantısı üzerine duyuran Diyarbakır Barosu'na mensup iki avukat dediler ki Lozan anlaşması batıldır dediler ya. Batıldır. Kürtlere danışılmadan imzalanmıştır. Dolayısıyla iptal edilmesi lazım diyerek Danıştay'a başvurdular. Peki Danıştay reddederse ne olacak? Danıştay reddederse Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz dediler. Peki Anayasa Mahkemesi de reddederse ne olacak? İç hukuk yolları tükenirse Lozan Anlaşması'nın iptali için Birleşmiş Milletler'e gideceklerini. Bakın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne başvuracaklarını duyurdular. Ne oldu o Danıştay'daki dava? Hiç haber yok. Çünkü Sayın Medya'mız haber yapmıyor. Peki, bakın şimdi herkes sıkıdır şimdi. Lozan Antlaşması bugüne kadar hiç delindi mi? Evet dilindi. <laughs> AKP hükümeti döneminde dilindi. Çünkü Süleyman Şah Türbesi Lozan Anlaşmasının üçüncü maddesi gereğince Türkiye Cumhuriyeti toprağıydı. Süleyman Şah Türbesi. Türkiye ile Fransa arasında yapılan 1921 yılındaki Ankara Anlaşması'nda yani Türkiye-Suriye sınırını belirleyen anlaşma çerçevesinde Türk toprağı olarak belirlendi.